Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı yüz elli günde yüz elli proje kapsamında yenilenen Tarihi Moda İskelesi ve Kütüphanesi törenle açıldı. Gelin bu detaylara birlikte bakalım. Moda Caddesi'nden yokuş aşağı inerken gözünüze çarpan, hem eşlik ettiği tarihiyle hem de mimarisiyle dikkat çeken iskele, semtinin en değerli kültürel simgelerinden bir tanesidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı, İ B B Miras ekiplerinin yürüttüğü restorasyon çalışmalarının ardından tekrar hizmete açıldı. İstanbul'un en eski iskelelerinden biri olan Moda İskelesi'nin ev sahipliği yapacağı yeni kütüphane, açık hava çalışma alanları, terası ve zengin kitap seçkisiyle Kadıköylüleri ve İstanbulluları ağırlayacak. iki yüz elli metrekarelik alanda seksen yedi kişilik kapasitesiyle hizmet verecek olan Moda Kütüphanesi dokuz bin eserden oluşuyor. iki bin on beş yılında ilk restorasyon çalışmalarının başladığı iskelede yürütülen işlemlerin yapıya zarar verdiği tespit edilmiş ve itirazların ardından çalışmalar durdurulmuştu. Uzun yıllar kapalı kaldıktan sonra yüz elli günde yüz elli proje kapsamında İstanbul halkına açılmış oldu. Yenilenen Moda İskelesi ve Kütüphanesi açılış töreni düzenledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılımıyla yapılan açılışta birçok konuya değinildi. İmamoğlu yaptığı konuşmada göreve gelirken İstanbullulara atılı olan iskeleleri, atılı olan deniz yapılarını en doğru şekilde hayata geçireceğimizi ifade etmiştik. Deniz ulaşımı İstanbul'un önemli bir meselesi. Az önce ben de deniz taksiyle geldim. Deniz ulaşımını yüzde üç buçuk seviyelerine devraldık. Sadece Boğaz'ı yüzde yirmi beş arttırdık. elli deniz taksisinin ellisini kendi tersanemizde ürettik dedi. Yapının daha önce tarihi özelliği tamamen devre bırakılarak yarım yamalak bir süreçle ele alındığını kaydeden İmamoğlu, İstanbul'da bu anlamda bizi üzen çok yapı vardı. Tek tek ele alıyoruz ifadelerine yer verdikten sonra iskelenin içerisinde yer alan kütüphane ve kafeyi gezdi. Açılışından sonra oldukça fazla ilgi gören Tarihi Moda İskelesi yoğun ziyaretçi altında. Sosyal medyada gündem olan yerin kafa dinlemek için oldukça ideal olduğu söyleniyor. Fakat açılışı daha çok yeni olduğu için bir süre kalabalık olacaktır. İçerisinde dokuz bin eser bulunduran kütüphaneden faydalanmak için kayıt olmalısınız. Üstelik ayda üç kitap alma hakkına sahipsiniz. Ya da kitabınızı alıp gün boyu manzaranın tadını çıkararak kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Haftanın her günü açık olan Tarihi Moda İskelesi ve Kütüphanesi görülmesi gereken yerler listenize mutlaka bir not olarak düşmeli. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.